Bu akşamki Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin birlik ceminde bir araya gelmekten ve sizleri de burada görmekten onur duyduk. Biz toplum olarak e, yetmiş sekizden sonra, yetmiş sekizden önce değerlerimiz biraz daha güçlüydü. Dedelerimiz, pir, mürşit, rehber e, dizaynı iyi bir şekilde ilerliyordu. Ama yetmiş sekizden sonra haliyle sistemin de bizim üzerimizdeki baskılarıyla toplumumuzdaki inançlarımız, değerlerimiz, biz toplum arası ilişkilerimiz tamamen kayboldu. Biz bu değerlerimizi yeniden yaşatmak, dedelerimizle yolumuzu, erkanımızı yeniden toplumumuza yansıtmak adına bu yola turab olduk. Sizlerle bir araya gelmekten tekrardan söylüyorum, onur duyuyoruz. Çocuklarımızı, gençlerimizi inanç alanında Aleviliğin gerçekten öze dönüşünde tekrardan siz de birer rehber olun. Gençlerimizi bu yola döndürelim. Te- kendi inancımızı, kendi doğalımızda sistemin bize dayattığı asimilasyon politikalarla yaşamayalım. Çocuklarımızı özümüzde, Aleviliğin özünü çocuklarımıza yaşatalım diyorum.